Merhaba, ben Gözde Kandemir. EPDK'da enerji uzman yardımcısı olarak çalışıyorum. Elektrikle çalışan solunum, diyaliz gibi yaşam destek cihazlarına bağlı olarak hayatınızı sürdürüyor veya abonenizin bulunduğu kullanım yerinde böyle bir hastayla yaşıyorsanız EPDK olarak sizlere içinde bulunduğunuz bu zor durumu dikkate alarak bir takım haklar tanıdık. Bunlardan ilki, elektriğiniz fatura borçlarınız nedeniyle kesilemez ve bu fatura borçlarınızı dördü geçmemek üzere taksitlendirme yaparak ödeyebilirsiniz. Ancak usulsüz veya kaçak kullanım yapıyorsanız bu haklardan faydalanamazsınız. Sahip olduğunuz bir diğer hak ise bulunduğunuz bölgede yapılan planlı veya plansız kesintiler durumunda bilgilendirilmektir. Yapım, onarım gibi planlanan kesintiler halinde kesinti öncesinde, ani kesintiler halinde ise kesinti sonrasında konu ile ilgili bilgilendirilirsiniz. Bu bilgilendirme sizlere kısa mesaj, sesli arama, elektronik posta veya talep ettiğiniz herhangi bir iletişim aracılığıyla yapılabilir. Bu haklardan faydalanabilmek için yapmanız gereken kısa bir başvuru vardır. Bu başvuruyu dağıtım şirketine durumunuzu gösteren belgeler ile ve yazılı olarak yapmanız gerekmektedir. Dağıtım şirketine sunmuş olduğunuz belgelerin süresinin dolması halinde 30 gün içerisinde yeni ve geçerli belgelerle dağıtım şirketine başvuru yapmanız halinde bu haklardan faydalanmaya devam edersiniz. Belgelerin süresinin dolacağına ilişkin dağıtım şirketi tarafından da tarafınıza bilgilendirme yapılır. EPDK olarak geçmiş olsun dileriz. Hoşça kalın.